Merhabalar arkadaşlar. Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlarım? Selma'nın Mutfak Macerası kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru fasulye yapacağım arkadaşlarım. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bunun için bir gece öncesinden ıslatmış olduğum bir kase kuru fasulyemi ılık suda ıslattım. Sabaha kadar beklettim. E, yeteri kadar şişti arkadaşlarım. E, daha sonra tencereme ben e, bir tane kuru soğan, bir tane yeşil biber, e, gerektiği kadar da yağını ekledim arkadaşlarım. Üzerine de şöyle bir e, ihtiyacınız kadar olan e, etimi de ekleyelim. Sizlerin tabi damak zevkine bağlı, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Şöyle bir kavurayım arkadaşlarım e, etimi de. Kavrulmuş olan soğanım, e, biberim ve etim güzel bir şekilde kavruldu arkadaşlarım. Üzerine şöyle bir kaşık kadar dolusu e, salça ekliyorum. Şöyle salçamı da kavurayım. Arkadaşlar ben böyle karışıma gerçekten bayılıyorum. E, soğan, e, biber, e, salça. E, şu görünüm benim çok hoşuma gidiyor yemeklerde. Üzerine de kuru fasulyemi ekliyorum arkadaşlarım. Onu da şöyle bir kavuralım. Ben e, sıcak suyumu kaynattım arkadaşlar, yanımda bekliyor. Biraz e, kuru fasulyemi de kavuruyorum. Üzerine de kaynar suyumu ekleyeyim. Pişmeye bırakalım. Çok harika bir görüntü.
Kuru fasulyemi kavurdum. Üzerine şöyle biraz kaynar suyumu ekliyorum arkadaşlar. Evet. Benim e, fasulyem otuz otuz beş dakikada pişiyor arkadaşlarım. Çok kısa bir sürede. Şöyle tuzunu da ekliyorum. Tam dolusu yemek kaşığı değil arkadaşlarım. Yarım yemek kaşığı, çünkü salçamın da tuzu olduğu için. Arkadaşlar böyle kaynara çıktıktan sonra ağzını kapatacağım düdüklümü bir otuz beş dakika kaynara çıktıktan sonra kısık ateşte otuz beş dakika pişireceğim. Ben e, kuru fasulyeme baharat falan eklemiyorum. Sadece böyle doğal olaraktan e, yapıyorum. Arkadaşlar ben kuru fasulyemi pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Yanına pirinç pilavım ve olmazsa olmaz turşumuz. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah bir dahakine de e, pirinç pilavımın yapımını gösteririm sizlere. Çok güzel. Afiyet olsun.